Merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersinde konumuz davranışlarımız hepimizi etkiler. Günümüzün büyük bir bölümünü okulda arkadaşlarımızla birlikte geçiririz. Okuldaki davranışlarımız hem bizi hem de arkadaşlarımızı etkiler. Bu etkilenme bazen olumlu, bazen olumsuz olabilir. Olumlu veya olumsuz davranışlar sergilemek, bireysel yaşamımızı ve arkadaşlarımızla ilişkilerimizi etkiler. İlişkilerde olumlu davranış örnekleri nelerdir? Bunları inceleyelim sevgili çocuklar. Dürüstlük, yardımseverlik, saygılı davranmak, selamlaşmak, nezaket kurallarını bilme ve uygulama, paylaşmak, anlayışlı olmak, etkili iletişim kurma, hediyeleşme, etkili dinleme. Bunlar olumlu davranış örnekleridir. İlişkilerimizi olumlu geliştirir. Dostluklar kurmamıza neden olur bu davranışları arkadaşlarımıza gösterirsek daha çok arkadaşımız olur. Daha iyi dostluklar kurarız sevgili çocuklar. İlişkilerde olumsuz davranış örnekleri arkadaşlıklarımızı zedeler, aramızı açılmasına neden olur, dostluklarımız bozulur. Nedir peki bu davranışlar? Yalan söylemek, alay etmek, sabırsızlık, kaba davranmak, lakap takmak, nezaketsiz davranmak, aşırı sinirlenmek, arkadaşlarımızı itmek, anlayışsız davranmak. Bunlar istenmeyen olumsuz davranış örnekleridir. O halde biz bunları arkadaşlarımıza ve hiç kimseye karşı yapmamaya çalışacağız, değil mi sevgili çocuklar? Olumlu davranışlar ilişkilerimizi olumlu etkilediği gibi yardımlaşma ve dayanışmaya da katkı sağlar. Olumlu davranışlar sergileyerek çevremizdekilerin sevgi ve saygısını kazanırız. Sevilmek ve sayılmak da bizleri mutlu eder. Olumsuz davranışlar ise bize ve arkadaşlarımıza zarar verir. Etkinlikler ile konumuza devam edelim sevgili çocuklar. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız.
Yaşlı komşumuzun merdivenlerden çıkmasına yardım etmeliyiz. Bu bizim doğru bir davranışımızdır. Koridorlara çöp atmalıyız. Hayır, bu yanlış olurdu ve biz bunları asla yapmıyoruz değil mi sevgili çocuklar? Yaptığımız hataları kabul edip özür dilemeliyiz. İnsanlar zaman zaman istemeden de olsa hata yapabilir. Biz hatalarımızı kabul edip özür dilediğimizde arkadaşımızla ilişkimizi bozulmasını engellemiş oluruz. Bu doğru bir davranıştır. Sergilemiş olduğumuz davranışların sorumluluğunu kabul etmeliyiz. Artık büyüyoruz sevgili çocuklar. İyi davranışların bize olumlu sonuçları olacağını, yanlış davranırsak ilişkilerimizin bozulacağını ve sevilmeyen bireyler olacağımızın sorumluluğunu da kabul etmeliyiz. Bu da doğrudur. Sinirlendiğimiz zaman arkadaşlarımıza bağırmalıyız. Hayır, bu istenmeyen olumsuz bir davranıştır ve yapmamamız gerekir. Yanlıştır. İnsanlar bütün ihtiyaçlarını tek başına karşılayamaz. Bunun farkındayız ve biliyoruz ki insanlar tek başına yaşayamaz. Ne yaparlar? Birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılamak için bir arada yaşarlar. Da doğrudur. Arkadaşımızın bizi üzen davranışları olursa onu uygun bir dille uyarmalıyız. Uygun bir dille uyardığımızda arkadaşımızı kırmadan, incitmeden arkadaşımızın da o davranışının düzeltmesine vesile olabiliriz. Bu doğru bir davranıştır. Derste gürültü yapıp arkadaşlarımızın dikkatini dağıtmalıyız. Yanlış dediğinizi duyduğum için hemen Y'yi yazıyorum. Evet, bunu yapmamamız gerektiğini her derste biliyoruz. Çünkü gürültü yapınca hem öğretmenimizin hem arkadaşımızın dikkatini dağıtırız. Dersin daha az anlaşılmasına sebep oluruz. Yanlış bir davranıştır. Y yazıldı. Şimdi diğerine geçiyorum. Bireysel farklılıklarımıza saygı göstermeliyiz. Bireysel farklılıklarımızın farkındayız ve bunlara saygı göstermeliyiz. Biz de bunları yapıyoruz değil mi sevgili çocuklar? Bu doğru bir davranıştır. Yardıma ihtiyacı olan arkadaşımıza destek olmalıyız. Evet, bu da bizim olumlu davranışlarımızdandır ve yardıma ihtiyacı olan arkadaşımıza her türlü desteği de her daim yaparız.
Arkadaşlarımıza onları kırmamak için yalan söyleyebiliriz. Yalan kötü bir davranıştır. Sebebi ne olursa olsun gene de yapmamak gerekir. Hani arkadaşım kırılır, incinir diyerekten yalan söylediğimizde bu doğru bir davranış olmaz, yanlış anlaşılmalara neden olur. Bu nedenle sebep onları kırmamak dahi olsa söylememeliyiz. Yanlış bir davranış olur. Bencilce davranmamaya özen göstermeliyiz. Bencillik de istenmeyen bir davranıştır. Bizim yapmamız gereken de bencilce davranmamaya özen göstermektir. Doğru bir davranış olur. Sadece çok iyi anlaştığımız arkadaşlarımızla iletişim kurup diğerlerini görmezden gelmeliyiz. Bu da yanlış bir davranıştır sevgili çocuklar. Bizim arkadaşlarımız, sınıfımızda özellikle her bir arkadaşımız çok önemlidir. 2-3 arkadaşımız ile her teneffüs birlikte olmak, sıralarda yan yana oturmak, diğer arkadaşlarımızla iletişim kurmamızı engeller. Ve daha fazla sayıda arkadaş olmamızı da ne yapar? Kısıtlar. Bu nedenle bütün arkadaşlarımız ile birlikte oyun oynamalıyız, iletişim kurmalıyız. Bu da yanlış bir davranıştır. Aşağıdakilerden hangisi sınıf içinde doğru olmayan bir davranıştır? Aklımıza geleni sınıfta parmak kaldırmadan söylemeliyiz. Bunu yaptığımızda öğretmenimiz hemen uyarır, değil mi? Lütfen parmak kaldırmadan söz hakkı alma der. Biz de böyle yapmamalıyız. Bunun cevabı A olmalıydı. Diğerlerini de inceleyelim. Hatalı davranışlarda bulunduğumuz zaman özür dilemeliyiz. Doğru davranıştır. Karşımızdakini dinlerken onun yüzüne bakmalıyız. Evet çocuklar, bu da doğru bir davranıştır. Dinlerken, konuşurken karşımızdakinin yüzüne bakmak bir saygı kuralıdır aynı zamanda. Cevap A olmalıydı. Üçüncü soruya geliyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yanlı bir ifade söz konusu değildir? Oyuna tüm arkadaşlarımı çağırdım. Evet, tüm arkadaşlarını oyuna çağırması bir yanlı, yani bir grubu çağırmadığını gösterdiği için yanlı bir ifade olmaz. Cevap A olmalıydı. Fakat ben B'yi ve C'yi de görmek istiyorum. Oyuna sadece dersi iyi olanları çağırdım. İşte yanlı bir davranıştır ve yanlıştır, değil mi? Dersi iyi olanları oyuna çağırmak. Oyuna sadece erkekleri çağırdım. Bu da yanlış bir davranış ve yanlı olur. Cevabımız ne olmalıdır? A olmalıydı.
Aşağıdakilerden hangisi arkadaşlarımızı üzen yanlış bir davranıştır? Arkadaşlarımız arasında kız erkek ayrımı yapmak. Bu yapıldığında evet üzülür arkadaşlarınız. Bedensel engeli olan arkadaşlarımızı oyunumuza almak doğru bir davranıştır. Oyunlarımızda sırayla tüm arkadaşlarımızı oynatmak da doğru bir davranıştır. Cevap A olmalıydı sevgili çocuklar. Yukarıda 3 tane cümlemiz var. Yukarıdakilerden hangileri duyarlı davranışlardandır? 1. Yüksek sesle konuşmak. Duyarlı bir davranış değil, çevreyi rahatsız eder. Hayvanları korumak, çiçekleri koparmamak. Evet, bu çevreye zarar vermemek duyarlı bir davranıştır. Cevabımız duyarlı davranışları aradığımız için 2 ve 3 olmalıydı. Ve B seçeneğinde görüyoruz cevabımızı. B yazıyoruz. Hangi seçenekteki çocuğun davranışı yanlıştır? İrem oyunda bencil davranır. Bencil davranış yanlış bir davranıştır. İrem'in bu davranışı hatalı olduğu için cevap A olmalıydı. B seçeneğinde Pınar iletişim kurarken nezaketli davranır. Evet, bu doğru bir davranıştı. Selin öfkelendiğinde sakin olmaya çalışır. Selin'in yaptığı da doğru bir davranıştır. Cevap A olmalıydı sevgili çocuklar. 7. Aşağıdakilerden hangisi olumlu davranışlardan değildir? Nazik olmak olumlu davranıştır. Bencillik yapmak, bunu evet olumsuz olduğunu biliyoruz. Saygılı olmak olumlu bir davranıştır. Cevabımız B olmalıydı. İnsanların nokta nokta davranışları dostluk ilişkilerini olumsuz yönde etkiler. Bu cümlede boş bırakılmış yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İnsanların yanlı davranışları dostluk ilişkilerini olumsuz yönde etkiler. Bu doğru bir cevap olurdu. İnsanların adaletli davranışları dostluk ilişkilerini olumsuz yönde etkiler. Hayır, bu yanlış. İnsanların güzel davranışları dostluk ilişkilerini olumsuz yönde etkiler. Adaletli ve güzel davranışlar dostluk ilişkilerimizi olumsuz etkilemeyeceği için yanlı davranışlar bizim dostluk ilişkilerimizi olumsuz etkiler sevgili çocuklar. Cevap A olmalıydı. Elif seçenekte verilen hangi özelliklere sahip olursa çevreyi olumsuz etkiler? Saygılı ve güler yüzlü olması. Çok olumlu etkileniriz, değil mi? Saygılı ve güler yüzlü çevremizde insanların olması bizi çok olumlu etkiler.
Taraflı ve kavgacı insanlar bizi olumsuz etkiler, huzursuz ederler, canımız sıkılır. Sırdaş ve hoşgörülü insanlar da bizi olumlu etkiler. Cevap B olmalıydı sevgili çocuklar. Sınıfta çıkan sorunlarda nokta nokta tarafında olurum. Sena'nın cümlesini hangi seçenek doğru tamamlar? Sınıfta çıkan sorunlarda çalışkan olanın tarafında olurum. Yanlı bir davranış olurdu ve yanlış olurdu. Haklı olanın tarafında olurum. Evet, bu doğru bir davranıştır. Güçlü olanın tarafında olurum. Bu da yanlı bir davranıştır ve yanlıştır. Cevap B olmalıydı. Bugünkü dersimi burada tamamlıyorum sevgili çocuklar. İlişkilerinizde saygı ve nezaket kurallarına uymanız gerektiğini unutmuyorsunuz. Hepinize iyi dersler, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.